Evet dostlar, bugün Karakin'deyiz. Rakibi şu dağları tepeleri dar edeceğiz. Hadi bakalım Mustafa. Atlayalım dostum.
Tamam.
O yenilgiler.
Hadi, enişten böyle değilse kazanırız biz Mustafa Yiğit.
Aynen. Hesapsız.
Allah şükür be. Bir M dört bulabildik.
Aa, burada uy, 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 uy.
Burası bayağı doluymuş.
Hmm.
Harbi bende iki tane dürbün var. Biri holo, diğeri de holo. M dört yok çıkar.
Kaç x?
Holo holo.
Hmm. Fazlaysa bana ver Mustafa.
Bir tane bende. Bir tane.
İki tanesi tam bana ver. Fazla demek ki.
Cik. Tamam tamam.
Tam birazdan alırım, dur bakayım. Daha şuralara bir. Lootumuz bitsin kardeş. iki x var mı?
Yok.
Tamam. Red Dot buldum zaten ben ya.
Ulan gerek yok yani. İstiyor musun abi?
Yok yok. Burada Red Dot var istersen. Tepeden silah sıkıyorlar.
Ben Red Dot kullanmıyorum. Hop.
Burada iki x var.
Uy. Uy uy uy.
Hadi gidiyoruz.
Ya.
Bir zaman kaybetmeyek.
Ay iki x'im varmış. Al al al. Al al.
Haydi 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 haydi. Let's go, let's go, gidelim. <clears throat> Uğraşma bak, çok bekledi mi? Sıkıştırma yapıyor adamı.
Al.
Oğlum fazla adam var ha burada.
Bot mu?
Değil.
Büyük. Nereye gidiyor?
O hain nereden gelmiş bu?
Geldi sağdan.
Burada Mustafa önümdeki eğimde.
Dur.
Aşağıda da biri var.
Oo. Kar oynayacak mı?
Ne?
Kar. Hadi ben, ben geçiyorum kar doksan sekize. Bak arkada öldürdüğüm iki adam daha var.
Evet.
Tutlayalım onları gel.
Biliyorum biliyorum. Gördüm ama zıplamadım. Zıplayacağım.
Ayak sesi mi duydum ben?
Ben de ben bomba sesi duydum. Bomba patladı. Belki yapışkan bulmadı ama ama yapışkan olmadan. Bir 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 bir.
Bir pusucu vardı orada, onu öldürdüm. Bir de şurada bir daha vardı. O, o nereye gitti ya sürüne sürüne?
Solumda benim. Biri var.
Tam onun haricinde biri daha vardı. Ha bak buraya sürünmüş herif.
İki x var. Aldım. Arsenal güzel. Ama da ya.
Hı.
üç x ya da yedi altmış iki zaten bende full yedi altmış iki var, bir de üç x var.
Hocam.
Zaten buz basıyorum kendime. Panzer istiyor musun?
Yok bende var.
Çok beş elli altı varmış bende ya. Bırakayım mı sana biraz?
Bende bayağı var. Bende daha çok vardı sende.
Fazla üç x var mı?
Yok. Bende üç yüz yetmiş beş tane falan şey var.
A R komp var mı? Hadi gidelim. Haydi. Sesleri duydun on beş. Seri basalım. Hmm.
Orada Alev'i mi duydum? Alev'i mi gördüm?
Roket attılar, roket.
Duydum.
Nereden geliyor lan bu sesler? Tepenin gerisi mi? Şu evlerdeler mi?
Bence ev ya. Aa evde ev ev ev.
Evlerdeler. Dur dur, kendini gösterme. Kaya arkasına geç. Bir kaya bul kendine, çıkma.
Gel. Senin önünde orada adam var. Senin sağında.
Sıksınlar ya, önemli. Şu herif çıksın şuradan, yeter bize.
Bu değil mi?
Sakın ses çıkartma. Çıkacak herif orada yaşayamaz ya.
Niye bizi görmüşsün?
Gördüğünü zannetmiyorum. Görse iyi mi alırdı bir şekilde bir yerden. Şu sağdakiler koşacaktır, o dayanamaz. Yukarı sese. Sen oraya pozisyon et, ben sağa bakayım bir. Haydi be.
Çıkarsa çok.
Haydi be.
Hala çıkmadı.
Çık, ömrünü geçirdin içeride, çık.
Adam belki yine karanlık.
Çıkıyor. Çıktı.
Görmesi kim?
Sık.
Sen orada
Mustafa Yiğit. Çok güzel. Lootla senindir o.
vuruyor. He?
Lootla senindir. üç x al gel. Varsa fazla. Sniper susturucu varsa al gel. Ben yukarıdakilere bakıyorum. Nerede bu herifler?
Bak bak.
A R komp varsa getir. Uzatma varsa e, A R getir.
Adamla bir tane üç x varmış. Aha.
Tamam, boostları topla getir. Al gel işte. Tüm boostlarını al.
Fazla boost yok. Yani aslında bende bir adrenalin var, iki hareket var, dört enerji. Peki ayıp. Ya üç x. Yarım tutamak istiyorsan da var.
İstemiyorum. Uzatma şarjör.
Yok.
Komp. Bol bol boost. Ve üç x.
Bol bol boost var.
Getir.
üç x var.
Hmm. Hadi. Burada mutant sıkan bir herif vardı. Gel ona bakalım ben.
Gel üç x veririm ya.
Ha.
İstemiyor musun?
İstiyorum.
Bak. Duyuyor, duyuyor mu?
Diyor musun?
Duyuyor. Verdim.
Sıyırdım mermi herifi.
Al üç x. Al. Attım. Attım attım üç x. Gördüm. İki.
Sık sık, niye sıkmayacaksın? Aa, şunu al. At şunu al.
Hadi gidelim.
Bulamadın mı S M G?
Yok.
Şey A R uzatma.
Yok yok bulamadım.
Hadi gel tepeye doğru.
Boş. Çıktı.
Karşıda adam mı lan var?
Şurada.
Mustafa iki kişi. Düştü.
Bak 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 çıktı çıktı.
Mustafa onları öldür.
Ya ortadaymış, bu ne ikisi. Ama bende bir tane H S yedi verdi.
İkisi de oldu karşı tepe.
Duydum. Geldim.
Bir body yedi. üç beş.
Sen nereye gittin? Sen oraya Bakıyorum ben karşıma bakıyorum. Bak bak. Hamza dayı buraya bu şey yaptı. Başladı.
Başladı mı?
Başladı başladı.
Bana doğru kaç, bana doğru kaç, bana doğru kaç. Yardıma geliyorum.
Basamadım ki. Dur az.
Nerede bu herif? Gördüm.
Karşıda. Üç kişiler, dört kişiler.
Hepsi bir mi koşuyor?
Heh.
Geri çekil.
Bizim adrenalin ya bot ya.
Geri çekil. Allah'ım ya. Mustafa gitmedi Mustafa. Aferin lan sana. Aferin lan.
Kurtar da yine kurtar.
Kurtar beni.
Bak hazırlar.
Hadi bak.
Kaç.
Kaç. Kaç.
Kaç.
Değil de herhalde.
Değil. Ama iki, iki H S yedi benden herif direkt.
Can bas. Git bas.
Hamza dayı sen de kit bas. Ben de bastım, arkadan geldi. Geliyor. Geldi. Ha, bot. Kayıyor diye.
Boost'u full'le çıkacağız buradan hemen.
Tamam ben de adrenalin basayım. Adamda uzun şarjör varmış ha.
Alacağım. Komp var mı?
Yok. Alev gizli var.
Alev gizleyici al, al, alırım alırım. Flash hider ver.
Allah. Ben direkt adrenalin basıyorum.
Üf. Nerede? Adamı gördüm on. Sıkmayak buna, başımıza bela olacak.
Şeye gitmiş bak. Bu gruba gitmiş.
Hmm. Boost var mı bolcana?
Var var.
Ver.
A V M almıştır.
Hadi koş. iki x atacağım artık. Biraz da mermi atayım ya. Çok çantaya dolduruyorlar. At bunu. Mermi yarısında bırak. Gereksiz. on tarafında biri var.
Var.
altmış tarafında biri var.
Sıkalım mı?
Ee, altmış gibi. Ay, o yönde.
altmış tane kendine sıkayım mı?
Ee, şey yapma, hemen sıkma. Bana söyle önce bir. Ha, önümüzde Mustafa Yiğit, gördüm herifi. üç yüz kırk beş aşağı doğru koşuyor. Hadi avlayak şunu, gel.
yüz kırk
Düştü. Basalım. Çok hızlı öldürelim şunu.
üç yüz kırk beş.
North'ta, North'ta düştü, kayaların arasına düştü. İnşallah arkadaşlar, arkadaşları gelmiyordur arka taraftan. Sola dikkat. Açıkta ko- koşanları görüyorum.
Sıkayım mı?
Öldü. Allah. Beni burada kaldır. Beni burada kaldır. Hemen beni burada kaldır. Çabuk seri kaldır.
Gel gel kaçma.
Adam basacaktır.
Kafanı indir Yiğit.
Basıyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Korkma, kaldırmaya devam et. Beni kaldır, adama silah sık direkt.
Bekle daha gelmedi. Geliyor ama. Bekle daha gelmedi. Bomba
Geri çekil. Molotof yanma. Yakın bize. üç yüz kırk. Drop almış.
Ben git bak.
aşağıdan geliyor olabilir. Aşağıdan geliyor.
Sağa, sağa dikkat et.
Kayaların altında.
Sağdan yürü.
Kayalarda saklandı.
Kaç.
Aa, başkası var sağda Mustafa Yiğit.
İyi.
Orada bir A V M var ya.
Varsa çıkmayın dışarıya.
Gördün mü?
Kaç kaç.
Biriniz sağa bakacaksınız, biriniz sola. Yiğit sen sağa bak.
Yiğit. Smoke'un varsa smoke'a boğ şurayı.
Bak sen kayanın arkasına çıktı bak sağa gidiyor.
Gördüm.
Hamza.
Ona bir şey yapamam.
Yok bende smoke.
A V M'ci var sağda.
Bana kişi
Hiç değil önemli.
Önemli.
Ama sola dikkat et. İkisi beraber onlar birleşecekler şimdi. Siz bence geri gidin, geri gidin.
Bana boost ver lan.
Bak sıkışacaksınız.
Yere götürmezler. Dur.
Ay nasıl direkt vuramadım ya.
Bana boost ver lan.
Al.
Ulan yine diyeyim çık şuradan ya.
Havada vuruyor. Dur bakayım.
Çıkın şuradan.
Mustafa Yiğit bak şöyle sağdan koşacağız. Tamam mı? Smoke yolu yapalım.
Koş.
Smoke yapalım.
Bende smoke yok.
Bende var. Ne varsa yapacağız bir şeyler. Boost'u fulle.
Full full.
Haydi.
Koştum.
Bekle lan. Smoke'lar patlamadan nereye koşuyorsun?
Ya bir tanesi patlamış işte.
Bekle. Hazır ol.
Üç.
Bir ses çıkartak. Öyle koşak. Koş.
Koştum.
Sola dikkat et. İlk kayadan sonra sola. Önümde ya.
Mesafe gitti ya. Gitti gitti.
Yiğit geçti, ben korktum geçmeye.
Bana vurdu.
Vurdu mu?
Beni bayda.
Öldün mü?
Düştüm ben. Koş koş bana.
Adam burada.
Ben bilemedim.
Tabii yeni çözemedim ama.
Kar, e, kurtar kurtar.
Neredesin?
Arkandayım.
Oğlum seni kaldırır mı adam bana?
Kaldırtırır, burası boş.
Mustafa Yiğit.
Ben
Saçmalama. Safe'te misin sanki? Gel. Ölümüne kaldırıyorum lan seni.
Kalkmaz direkt e, e, bir bandaj sar sonra kit bas.
Sağa kaçın, sağ kayaların dibine.
Önce bandajı sonra kit.
Tamam.
Unutma.
Kayaların dibine gidin önce ya.
Hadi.
Kaç kayaların dibine.
Dur dur sakin ol. Şey yap bak, kit bassak. Şöyle fırlatacağım. Oraya fırlatmam lazım.
Nasıl tutacaksın sen onu ya? Manyak mısın?
Gaz o kadar vurmuyor. O malzemeyi istiyorum ya.
İyi de adam var ya orada.
Adam gitti. Durmadı. Seyfe gitti herif. Gel. M yirmi dört var. Avuga geçiyorum ben.
Geç. yirmi dördü aldım.
Al. İnşallah full yelek vardır şurada. Ah, işe yaramaz. Panzer var istiyorsan.
Evet.
Burada üç seviye kask var. Gel al şunu Mustafa Yiğit.
Nerede ya?
Şu loot'ta.
Aldım aldım aldım.
Hadi gidelim.
Koş koş öleceğim.
Bekle. Bekle. Koş tamam, tam zamanı. Yürü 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 hemen.
Da iptal etsene ya. İptal edilmiyor ya ben.
Seri seri koş. Ölmezsin ölmezsin. Nereye ölüyorsun ya? Bu gaz öldürmez. Bu süre gaz öldürür ama.
Bu adam nereye gitti? Bir daha mı?
Allah yerden çıkabilir.
Allah bu öldürdü işte.
Öldün mü?
Yok. Gaz güçlüdür bak. Bir bin gelsin. İki kişiler ya.
Önümüzde drop'un oradalar.
Tamam.
Ses çıkartma, yanlarına yaklaşalım. Tek kaldı.
Tek kişi. Hadi kazan.
Biz safe'e gidelim direkt. Sol tepenin gerisinde hemen. Eteğinin sağ çaprazında. Sen elliye doğru koş Mustafa Yiğit.
elli yedi oldu.
Aynen. elliye doğru koş.
Tamam.
Tepenin sağına ulaşalım. Oradan yüksek bir yer bulursak buluruz gibi. Buluruz. Aynen yüksek buluruz. Tepeden bakacağız.
Ya adam tepedeyse?
Yok, adam soldan tepeye ulaşamaz bizden hızlı. Boost full değil mi sende?
Full full.
Tamam. Hadi şimdi üç yüz elli beşe doğru koş.
üç yüz elli beş mi?
üç yüz elli, üç yüz elli beş.
Oradan oraya.
Allah. Burada dikkatli olun demiş. Burası dikkatten başka bir şey işe yaramıyor.
Sol tepeye gel. Sol uca gel. Sol uç. iki yüz seksen tarafına doğru gel. Adam hemen önümüze çıkabilir burada direkt.
Gördüğümüz zaman vuracak mıyız?
Vuracağız. Herif önümüzde ya. iki yüz doksanda.
Gördün mü?
Görmedim de çok büyük ihtimalle orada yaklaşma. Pusmuştur oraya.
Ulan gelir gelmez bundan sonra bana Allah'ın affetmez.
Hep boost'u full tut. Kendini güvenli bir yerde tut.
Benim başka boostum kalmadı.
Enerji de painkiller bas.
Başka boostum kalmadı ki.
<clears throat> Ya sana enerji vereyim. sekiz enerjim var.
O şimdi yarım boost.
Adam orada mıydı?
Tamam tamam sen ben boost ya.
Adam aşağıda lan.
Gördüm.
H S yedi.
İyi iyi adam bu adamı öldürmen lazım.
Aha.
Aa bu win. Bu kadar.
Son.
Yani orada vuramasaydınız tüh derdim size. Tüh derdim.
Sonunda be. Aldık winimizi Mustafa.
Oh be şükür.
Aldım beni de yani çok balını aldım.
Bu bal değil, taktiktir. Yamacı tepeyi kazanan oyunda kazanıyor ya. Bu iş böyledir yani.
Benim leşim iki. Sende de on iki. Bakalım senin hasarın bin beş yüz seksen bir. Benimki iki yüz yetmiş bir.
Hadi eline sağlık Mustafa.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.